Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'deki annelerin en sık kullandığı kalıplardan bir tanesi. Bak şimdi söyleyeceğim. Herkes bunu en az 20 kere duymuştur.
Hı.
Ne gerek var? Şimdi ne gerek var? What is the use of it? Bunu bir Amerikan annesinden, bir Alman annesinden, Norveç'ten zaten duyamazsınız da. Hani anlatabiliyor muyum? What is the use of it? Ne gerek var?
Yaratıcılık zarar görüyor.
Ya hayır, bir de şöyle bir şey var. Sinemaya gideceğiz. E ne gerek var? Ders çalışsana. Bilmem ne yapacağız, ne gerek var? Şunu yapacağız, ne gerek var? Dolayısıyla biz yasak, günah ve ayıp kıskacına alınmış, biraz bir şey yapmaya çalıştığında da ne gerek varla durdurulmuş, bütün duyguları, ihtiyaçları, yani fiziksel ihtiyaçları bile, o ter dökme, koşu yapma, yani yorulma, fiziksel aktivite bile bastırılmış insanlar olduğumuz için o yüzden çoğunlukla işte kendini gerçekleştirme konusunda bizim çok kanırtarak kendini, dikkat edin, kendi olan insanlara bakın, ailesiyle kavgalı dövüşlüdür. Kanırta kanırta o hakkı almıştır.